Merhaba, bugün size Deadly Class'tan bahsedeceğim. Russo kardeşlerin 2019 yılında çizgi romandan uyarladığı Deadly Class Netflix'te Netflix dizisi olarak karşımıza çıkıyor. Dizinin ana konusu bir ölüm okulu. Yani ölüm okulu derken ölümcül görevlerde yer alacak öğrenciler yetiştiren bir okul. Acımasız okul müdürü Usta Lin öldürmesiyle ünlü olan çocukları alıp lise gibi onları eğitip daha sonra da ölümcül görevlerde kullanmak üzere yetiştirdiği çocukları eğitiyor. Bir yetimhanede büyüyen ve okula yeni katılan Marcus Lopez hayatının hiçbir döneminde de yaşamadığı zorluklarla karşılaşıyor. Çünkü okuldaki çete lideri olan kızın, yani Maria'nın sevgilisiyle başı derde giriyor. Çünkü Maria resmen Lopez'e göz koyuyor ve daha sonra da aralarında bir şeyler gelişmeye başlıyor. Okulda bir sürü grup var. Bu gruplar arasında da mücadeleler var. Hangi grup kazanırsa, kim birinci olursa işte okuldaki hırslar var. Aileler bu okula çocuklarını daha iyi eğitim görsünler diye, yani aslında daha iyi eğitim görsünler demeyelim de daha iyi bir yerlere gelsinler diye gönderiyor. Çünkü okulun ana temellerinden biri öldürmeyi, mesela işte bir bomba yapmayı, insanları öldürme sanatlarını, ok kullanmayı ya da işte başka meziyetleri öğretiyor. Okul öyle bir okul ki insanların birbirini öldürmesi hiç umurlarında değil. Aslında okuldan birini öldürmesi yasak ama Lin'in de prensiplerine daha sonradan başka şeyler karışıyor. Ayrıca sahnelerin çok gerçekçi olması ve çekim açıları benim hayli dikkatimi çekti. Gençlik dizisi aksiyon suç severler için gerçekten de mükemmel bir dizi. Dizinin devamı gelir mi bilmiyorum. En son 2019'da bölümleri çıkmış ama ben nefesimi tutarak izledim. Dizide birazcık Lin'in kardeşiyle olan çatışmaları da çok dikkatimi çekiyor. Çünkü okul müdürü Lin'in de hayatında her şey yolunda gitmiyor. Belki de ölümcül oyun oynayan kişilerin hayatlarında hiçbir şey iyi gitmiyor olabilir mi? Bunu da sorgulatıyor bize. Bu arada Lopez'in de hayatında neler olacağına, aslında fareler olarak grup adlandırılan kendi grubunu belki de okulun birinciliğine nasıl taşıyacağını göreceğiz ilerleyen bölümlerde biz bu dizide. Bence kesinlikle bu diziyi seversiniz. Çünkü bence Riverdale'i sevenler bu diziyi kesinlikle sever mesela. Çünkü içinde suç var, aksiyon var, işte duygusallık var. Lise dizisi aynı zamanda. Ve Lopez'in de oyunculuğu gayet güzel. Yani aslında diziyi şu mantıkla izlememeniz gerekiyor. Gerçek hayatta böyle bir şey var diye izlememeniz gerekiyor. Bu diziler çizgi romanlardan uyarlandığı için dizilerin gerçekten Gerçekçi olmasını beklemeyin. Zaten hani çizgi romandan uyarlanmış. Düşünsenize yani. Çiziyorsunuz, aklınızdaki her türlü işte fantastik her şeyi de oraya aktarabilirsiniz sonuçta. Ben diziyi beğendim. Biraz da bu açıdan izlerseniz bence siz de diziyi beğenebilirsiniz. Bence diziyi beğenmeyen de yani gerçekçi değildir diye düşünüyorum. İzlemenizi öneriyorum. Beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.